Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere izleyene özel kahve falı videosu çekiyorum. Yani sizin niyetinizle içip kapattığım fincanımı sizin niyetinize yorumlayacağım. Bir şekilde enerjilerimiz bizi bu falda buluşturduğu için bu falın sizin falınız olduğuna hiç kuşkunuz olmasın diyerek de bir kısa bir hatırlatma olsun istiyorum. Ve lafı da çok uzatmadan hemen fincanımı açarak yorumlamaya geçmek istiyorum. Sizi daha fazla bekletmeden. Bu arada çok kısa bir hatırlatma da yapacağım tabii. Kanalıma hala abone olmadıysanız videolarımın devamından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada videomuzu beğenirseniz de videonun sonunda beğen tuşuna basarak desteklerseniz eğer memnun olurum diyorum. Ve şimdi çok kısa bir göz gezdirdikten sonra yoruma geçeceğim. Aslında fincanınızda benim ilk dikkatimi çeken bir adanmış ama yerine getirilememiş bir adağınız olduğunu görüyorum aslında. Geçmişte adadığınız bir şey bu. Yani adak deyince aslında öyle büyük adaklar düşünmeyin. Dua ederken içinizden geçirdiğiniz ya da o duaların arasında sarf ettiğiniz sözler gibi düşünebilirsiniz. Yani Allah'ım bu dileğim de gerçekleşsin. Atıyorum mevlüt okutacağım ya da konu komşuya yemek yapıp dağıtacağım işte ya da çocuklara şeker çikolata dağıtacağım gibi bir şey. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. İlla bir şeyi dağıtmak ya da vermek değil de kendinize verdiğiniz bir söz de olabilir bu. Yani neticesi itibariyle gerçekleşmiş dileğiniz ama yapmamışsınız. Hani bu bile isteye yapmadınız değil ama sanki unutmuşsunuz gibi. Daha doğrusu yani araya başka işlerin girmesiyle ötelenmiş sanki ve o yüzden de unutulup gitmiş gibi. Ama onu bir an önce yerine getirmeniz noktasında uyarılıyorsunuz burada. Çünkü üstünden zaman geçmiş ve evrenle aranızda pozitif bir iletişim var ama bunu yerine getirmemeniz sizi negatif etkileyebilir olarak görüyorum aslında. Küçük bir uyarı var. Çünkü kendi sözünüzü tutmamanızdan kaynaklı kendinizi negatif hissetmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani onu yapmadan tam anlamıyla rahatlamış hissedemeyeceksiniz. Sanki içinizde böyle bir şey var ama böyle sebepsiz, hani ne acaba dediğiniz, bu aslında hani bir yerlerde sanki işte aslında evrene, Allah'a, yani dualarınızda verdiğiniz o sözü tam olarak yerine getirememenin verdiği bir huzursuzluk diyebilirim bunun için. Çok büyük bir şey değil. Tabii ki de bunu yerine getirmezseniz cezalandırılacaksınız gibi düşünmeyin. Ama sizi birazcık ruh hali olarak negatif etkileyen bir durum. Onu anlatmak istedim.
Şu önümüzdeki 10-15 gün kadarki süre zarfında bu arada çok fazla haberci rüyalar göreceğiniz görünüyor. Yani bunların çoğu uyarıcı rüyalar olsa da bir kısmı için de müjdeci diyebilirim. Yani anlamlı ve hayırlı rüyalardan bahsediyorum. Saçma ve anlamsız rüya değil hiçbirisi. Uyandıktan sonra belki bir müddet düşünebilirsiniz bunları. Aklınıza takılanlar için rüya tabirlerinden de yardım alabilirsiniz ama bunu şöyle söyleyeyim. Çoğu zaten ayan beyan meydanda olan, yani anlamı çok net bir şekilde olan rüyalar olacak. Yani bunu nasıl anlatabilirim? Şöyle bir örnek vereyim. Yerden para bulduğunuzu görüp sevinirsiniz atıyorum rüyanızda ve gerçekte de maksimum 10-15 gün gibi bir süre zarfında gerçekten yerde para bulmak ya da sürpriz bir yerden paranın gelmesi gibi bu tarz rüyalar. Yani rüyanın birebir gerçekleşmesi gibi değil de işte orada bahsettiğim para bulmak olayı beklemediğiniz bir yerden size para gelmesi şeklinde de gerçek hayatta canlanabilir. Hani illa yerden rüyamda yerden para bulmuştum, gerçekte de yerden para bulacağım olarak düşünmeyin bunu. Ama bir şekilde gördüğünüz rüyaların aynı benzer çok net bir şekilde yaşayacağınızı görüyorum yakın zamanda. Burada birisi de sizi adeta böyle iyilik meleği ilan ediyor. Yani kendisine bir yardımınız dokunmuş ama bu yardım dolaylı yoldan bir hayra da vesile olmuş gibi. O da size teşekkürlerini sunmaya geliyor sanki yakın bir zaman sonra ve size olan sevgi ve saygısını da arttırmış bu olay. Sizi övgü yağmuruna tutabilir. Bu arada hazır olun. Bu durum ayrıca sizin de hoşunuza gidecek tabii ki. Hani iyilik yaptığınız birinin onun hayatına sizin beklediğinizden de fazla dokunmuş olması sizi moralmen de yükseltecek bir şey ama geliyor bakalım yakında kimse öğrenirsiniz. Bu arada haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz bazı konular var sanırım ve bununla alakalı istediğiniz tepkiyi verememiş ya da kendinizi tam anlamıyla savunamamış ya da net bir şekilde ifade edememiş olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bu konu neyse ilerleyen günlerde yine gündeme gelecek ve bu kez kendinizi daha açık ve net bir şekilde anlatabilme fırsatını yakalayacaksınız. Çünkü içinizde kalan çok fazla şey olmuş sanki ve bu içinizde kalanları bu ortamda atacağınızı ve rahatlayacağınızı çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bakın sanki içinize bir anda huzur doluyor gibi, böyle içinize böyle sevinç yağmurları sanki doluyor. Oh, içimden attım, kurtuldum. Bunu da söyledim, bende kalmadı. Karşımdaki anlasın ya da anlamasın, bir şekilde ben içimdekini kustum mahiyetinde sözler olacak yani. <clears throat> Bu arada bir arkadaşınızla ya da akrabanızla aranız bozulabilir. Yani küslük aranızda olur ya da olmaz bilemem ama bir tepkiniz olacak mutlaka. Yani nasıl söyleyeyim bunu? Aslında bunu daha açık isyan da diyebilirim ben. Çünkü siz bir kişiye bir şeyler anlatmışsınız. Bu kişi kimse yani. Aranızda kalmasını istemişsiniz ama o ağzını sıkı tutamamış, birilerine söylemiş. Siz de bunu öğreneceksiniz. Ama ben burada sizin asıl tepkinizin hani ben herkesin bana verdiği sırrı tutuyorum da benim sırlarımı neden tutmuyorlar diyerek kendinize yapılan bir saygısızlık olarak algılayıp sanki o kişiden çok yapılan tavra sinirinizin bozulacağını görüyorum. Yani insanlar sizi güvenilir buluyor, sırlarını anlatıyor. Siz de iyi bir dinleyicisiniz. Hepsini dinliyorsunuz, yutuyorsunuz, görmezden duymazdan gelip söylemiyorsunuz kimseye. Ama siz bir sır veriyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki bilmediğiniz birisi, yani hiç istemediğiniz birisi öğrenmiş bunu. Tabii ki de bunun neticesinde bir siniriniz bozulacak ama çok takmayın diyeceğim. En azından bundan sonra kime sır vermemeniz gerektiğini öğrenmiş olursunuz. Bu arada tabağınıza geçiyorum. Tabağınız çok aydınlık çıktı. Burada pek bir şey çıkmamış gibi görünse de aslında küçük şeylerden de anlam çıkarabiliyorum ama siz göremeyebilirsiniz belki. Çok aydınlık çıktığı için. Aslında benim burada ilk dikkatimi çeken eve alınacak bir eşya. Yani eğer almayı düşündüğünüz bir şeyiniz yoksa da ani bir gelişmeyle ihtiyaç doğabilir. Yani bunu şöyle düşünün. Örneğin buzdolabınız bozuldu ve siz onu almaya mecbur kaldınız gibi. Aslında böyle bu kadar olumsuz bir şey değil de yine de bir şekilde sanki alınması ihtiyaç ama sizin de gerçekten sanki zaten yenilemek istediğiniz bir şeymiş de vesile olmuş gibi düşünebilirsiniz. İsminin içinde E harfi olan hoş bir bayandan iki tane haber alacaksınız 10 güne kadar. Birisi hafif nahoş bir haber ama ikincisi o kadar güzel ki ilk haberin huzursuzluğunu üstünüzden hemen atacaksınız olarak gördüm. Bu arada sıkıntılarınızı sanki tamamen atıyorsunuz gibi yakın zamanda görmüşsünüzdür. Tabağınız tertemiz, apaydınlık. Ama şunu da söyleyebilirim. Birazcık da dış görünüşünüze her zamankinden daha fazla özen göstereceğiniz günler olacak önümüzdeki günler. Biraz da ilgiyi biraz fazla üstünüze toplayacaksınız. Bu hoşunuza da gidecek ama şunu da söylemeliyim. Her ne kadar tabağınız çok aydınlık olsa da burada aslında bir uyarı da var. Üstünüze nazar çekme riski görüyorum ben.
Çünkü bütün gözler üstünüzde olacak. Bir beğeniyi üstünüzde hissetmek gibi bir durum olduğu için bu o yüzden kendinizi hani güzel hissetseniz de enerjik hissedemeyebilirsiniz. Yani çok fazla övgü alıyorsunuz. Kendinizi evet beğeniyorsunuz. Fiziken konuşma tarzınız, her şeyiniz gayet yerinde. Ama ben neden tam olarak işte enerjik değilim, neden yorgun hissediyorum kendimi derseniz bu yorgunluk işte biraz üstünüze nazar çektiğiniz kısa bir dönemden aslında bahsediyor. Ama yorgunluk gibi bir enerji çekilmesi yaşayacaksınız ama dediğim gibi bu kısa sürecek. Hani sanki bir haftalık bir şey gibi onu çok çabuk üstünüzden atacaksınız sonrasında. Bu arada empati yeteneğinizin de çok güçleneceği zamanlar geldiğini görüyorum. Yani aslında sizin bakış açınızda bir aydınlanma gibi bunu düşünebilirsiniz. Sanki olaylara çok daha farklı açıdan bakabileceksiniz. Yani eskiden olsa anlamlandıramayacağınız ya da nahoş karşılayacağınız durumları sabırla dinleyip onların gözünden bakmayı öğrenip çözüm sunuyorsunuz. Kendinizi onların yerine koyuyorsunuz sanki ve bir takım eskiden hoş karşılamadığınız ya da hani bu da olamaz ya bunu nasıl yapar dediğiniz şeyleri evet anlıyorum bazen şartlar bunu gerektirebilir şeklinde hani yorumlayarak kendinizde çok ciddi bir olgunlaşma, empati, zihin aydınlanması, biraz daha ilerleme diyebilirim yani ben buna. Yani bu şey gibi değil, doğrudan zeka ile alakalı değil, olaylara bakış açısınızın yani perspektifinizin farklılaşması olarak söyleyebilirim. Ve bu sayede sanki insanlar size çok daha fazla <laughs> dert anlatmaya gelecekler diyebilirim. Sırlarınızı sizinle daha çok paylaşmak isteyebilecekler. Çünkü sizdeki bu anlayışlı tarafınızı çok daha fazla ve çok daha hızlı bir şekilde hissedecekler. Şurada da görüyor musunuz? Bir tane yolunuz var. Görmeyebilirsiniz bu arada. O kadar aydınlık ve silik çıkmış ki. Aydınlık bir yola aslında siz gitmeyi düşünmüyorsunuz. Birisi size gelmeyi düşünüyor. Aydınlık bir yoldan sanki bir misafiriniz size gelmek istiyor gibi. Ya da bilmiyorum siz istediniz, siz çağırdığınız da olabilir. Şu an için sanki biraz daha tasavvurda kalmış. Yani bir düşünce olarak ya siz ya o düşünmüşsünüz ama sanki henüz şeye dönmemiş gibi. Yol çok aydınlık, önü açık görünüyor ama net bir tarih belirmemiş. Yani şu tarih arasında geleyim diye düşünülmemiş de sen de bize gelsen ya da o size, ben de size gelmek istiyorum tarzı bir şey söylemiş ama tam olarak planlanmamış gibi ama önü açık bir şekilde bunu planlayıp daha sonra size gelecek biri olduğunu görüyorum.
Bu arada şurada görüyor musunuz? Çok küçük bir sevinç gözyaşınız çıkmış ama bu sevinç gözyaşınız neyse sanki sizin herkesten gizlediğiniz bir şey ve gizli gizli bunun yaşayıp içinize bir sevinç gözyaşı akıtacağınızı görüyorum. Ama içinize akıtıyorsunuz. Bunu insanlarla paylaşmak istemiyorsunuz. Bilmiyorum, belki nazar değer diye, belki zamanı değil diye, belki de gerçekten gizli kalması gereken bir olay olduğu için olabilir. Yani bunu da şöyle örneklendirebilirim. Öğrencisinizdir işte, olabilir, yaşınız kaç bilmiyorum ama babanızdan, birilerinden gizlemeniz gereken bir ilişki vardır ve o kişinin sizi sevdiğini öğrenmişsinizdir. Bu size mutluluk veren bir haberdir ve tabii ki de içinizden sevinirsiniz ama bunu kimseyle paylaşamazsınız çünkü bilmemesi gerekiyordur ailenizin gibi. Tamamen net ve anlaşılabilir olması için böyle bir örnek verdim. Dediğim gibi bambaşka bir olay da olabilir tabii ki. Yani bu tarz bir şey, sanki gizli tutmak istediğiniz bir şey ama bir şekilde mutlu olup o sevinç gözyaşını içinize akıtacağınızı görüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de falınızda gördüklerimi aktardım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.